Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 700 seviye olacağım, yani oldum olacağım. Başlıktan bakarsınız artık. Bir de yeni bir tane dövüş yeteneği skill'i aldım, böyle bir tane. Böyle. Onu kasacağım bir de. Şimdi o zaman ben hemen bir tane görev yapayım. Son yere kadar kasarız. Hatta kasayım ben. Hatta siz de görün nasıl kastığımı. Şimdi şunu alıyorum. Aslında normalde bugün hiç kasmayı düşünmüyordum. Ta ki Quick meyvesi çıkardım şunu arkadaşlar. Bunu çıkardım, deprem meyvesini. İddia koymuştum 700 level olacağım eğer çıkartırsam güzel meyve diye. Güzel meyve olduğu için çıkardım. Şimdi şunu kasacağım. Böyle sona kadar tamam. Şimdi kasabilirim. Tamam, 30 level kastık şimdi. Biraz ekran kapladı ama şunun gitmesini bekleyeceğim. Ha, tamam. Böyle böyle 2 3 kaçta yetenek var mı mesela bunda? 3 yetenek var mı? 2 yeteneğini açacağım benim için. Tamam, şimdi vuracağız. 38 oldu. Mesela bununla kaç vuruyoruz mesela yetenekle? Bakayım hemen bir. Oo. Oha lan. Oğlum yetenekte de bayağı iyi kasılıyor lan. Tamam, o zaman ben biraz bunu kasayım. Meyveyi sonra kasarız zaten. Meyveye zaten kasılacak bir şey kalmadı yani. 50 level oldu. Bunu da kesince sanırım 50 level olacak. Evet, ilk yetenek açıldı. Şimdi bu ne yapıyormuş hemen bakalım. Ha, bu şey alan hasarı, alan hasarı, tamam. Bu arada bayağı güçlüymüş da bu. Ve arkadaşlar bunu ben 500 bin paraya aldım yani. Zaten yani daha demin aldım. Videoya başlamadan önce. Ya bence bayağı iyi yani. Mesela ışık, mesela meyve de böyle 400 falan vuruyor, 450 artık. Bununla aynı vuruyor işte. Ama 650. Yani eğer kalıcı alacaksanız. Bence bu bayağı iyiymiş ha. Arkadaşlar 2 level kaldı. Ben hemen son levele kadar kasıp geliyorum. Hatta vazgeçtim. Onun yerine direkt göstereceğim ben size. Eğer birazcık zaman geçsin. Hem de video biraz uzun oldu. Az bir şeycik uzun olabilir belki video.
Çünkü şimdi öyle gösterirsem belki yanlışlıkla 700 level olursam hemen. Ya bugün de çok yani heyecanlıyım az bir şeyde. Mesela şimdi özellik kaç vuruyormuş hemen bakalım. Oo, 738. Adam nerede oğlum? Ben hızlı kasmam iyi bayağı. Ya bunlar nasıl bana vuruyor oğlum ya? O kadar ışık meyvesi aldım yani. Vurmam. O kadar vurdum. Söyleyemedim. <clears throat> O kadar ışık meyvesi aldım ve hala bunlar bana vurabiliyor yani. Saçma birazcık. Bunu 100 level yaparsam ben böyle bekle. Nasıl lan? Bekle, ben bunu pek anlayamadım ya. Dur bekle bir saniye. Ben nişan almam gerekiyor. Pardon. Ben de direkt olduğum yere vuruyor zannediyorum. Bir dakika hemen. Lan nasıl? Ben bunu pek özelliğini çözemedim ama çözeceğim yani. Çünkü yeni aldım yani. O kadar da bilgim yok. Güç attım. Ama güzel olduğu için aldım yani. Bayağı araştırıyordum bunu. Aldığım iyi oldu. Arkadaşlar son level kaldı. Hemen son vuruş yapacağım. O yüzden 5 dakika biraz kısa süreliğine bir videoyu durdurup geleceğim. Kısa bir süreliğine, tamam mı? Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Son adım. Sadece bunu keseceğim ve 700 level olacağım. Evet, alıyorum lan. 700 level oldum. 700 level oldum. Arkadaşlar 700 level oldum. Arkadaşlar ben hemen bir ikinci denize geçip geliyorum. Hemen şuradan. <sighs> Evet arkadaşlar, sonuna geldim. Gelmeyi başardım yani. Bayağı değişik şeyler var burada yani. Yani buraya kadar gelmek çok zor benim için. Şimdi bakalım içeride birileri var mı? İçeride.
Think O K. Lan yanlış yazdım lan. Quick. Şimdi bir tane masaya oturacağım. Şimdi şöyle trading quick. Bunu koyalım. Yok, magma değil. Yalvaracağım. Artık yapacak bir şey yok. Yani pek de bir şey olmadığım için bir şey yapamıyorum. Vallahi ışık bunu koyabiliyorum anca. Kanka. Yani arkadaşlar kısacası böyle ya. Vallahi kabul edemiyorum ki vallahi. O kadar da yalvardık. Neyse belki fruit alırız. Bir bakayım şuradan. Devam et diyelim. Bir bak Spike gelmiş. Umarım güzel bir şey gelmiştir. Alacağım çünkü direkt. Eğer çok güzel, çok iyi bir şey geldiyse direkt alacağım bu arada. Almayı düşünüyorum yani. Zaten buralarda kadar bir şey yoktur. Aynen yok. Şimdi arkadaşlar geldik meyve açma yerimize. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir tane bu sefer aynısını bunda da deneyeceğim. Çünkü lan Zioles. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam dedik. Hadi lütfen. Hadi Bismillahirrahmanirrahim hadi. Low fruit. Bunu storyleyelim. Lan. Story at. Şimdi arkadaşlar trade'lemeye çalışacağım. Trading low fruit.
Umarım birisi gelir. Umarım dedik, kimse gelmedi. Neyse şuralara bakalım bir de. Ya çünkü hiç over'a diyelim. Mesela craftlayabiliyoruz mu? Niye craft? He, 1000 fragment lazımmış. Fragment nasıl kasılıyor bilmiyorum ki ben de. Keşke bilsem. Bir tane meyvemiz oldu bu arada, çok iyi. Şimdi arkadaşlar ben bu inek varmış. Buna ne sorsak cevaplar ki inek. Burada da birisi var. Konuş diyelim. Kolizyon perilde. Şimdi arkadaşlar trade yapmaya çalışacağım. Hatta şundan isteyelim bir trading low fruit. Trading low fruits. Gelsin hadi bakayım. Gel hadi kanka. Hadi. Ya. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Heh. Low fruit bir de quick. Ne koydun kanka? Hadi. Sakin ol. Kanka iyi bir tane fruit. Yok oğlum bunlar kazık ya. Neyse arkadaşlar bu olmadı artık. Aa lan çekirdek geldi. Ne tarafta o? Dur ben şu adamı takip edeceğim. Kesin. Aha buldum buldum. Arkadaşlar herkes buraya gidiyor. Birazcık video uzun sürebilecek. Kanka lütfen beni kesmeyin. Yalvarıyorum kesmeyin. Of of. Oo, birisi mamut oldu, direkt sıkıyor kanka. Bu oyun şu an çok kasmak durumunda. Oha direkt öldüm ya. Neyse arkadaşlar olmadı ya. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. O şeyi kırınca en çok hasar verebilmeye başarırsanız size bir tane meyve veriyor. Yani iyi bir meyve veriyor. Rastgele bir tane meyve veriyor. Şu an birisi de içinden geçti zaten. Sanırım buydu. Ne çıkardığını da bilmiyoruz şu an.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.